Şimdi gördüğünüz gibi değişik bir arayüzdeyiz. Değişik bir telefondayız. Ee, gittim on bin T L'ye telefon aldım. İlk indirdiğim uygulama ve ilk indirdiğim oyun da Ark'tı. Şimdi Ark'ı açıyorum. Bir Ark'ı izleyelim. Şöyle gireyim abi ben Ark'a. <laughs> Bak bak Ark açılıyor bak. Görüyorsunuz. Ark gene crash veriyor. Tekrardan deneyeceğim. Bu arada oyun merkezi, Game Turbo, ön belleği temizle, uçak modunda oyuna gir. Her şeyi yaptım. Gene de Ark'a giremiyorum. Ark gene crash veriyor. Bildiğimiz gibi. Ya bir oyun yapıyorsunuz, oyununuzun arkasında olun. Ee, cihazlara destek verin. Ki aldığım telefon da Xiaomi'nin en iyi telefonlarından, en yeni telefonlarından. Eski bir telefon da kullanmıyorum, onu da söyleyeyim. Şöyle gösterdiğim zaman telefonum da, e, M I U on dört. Burada gördüğünüz gibi. Ben bu güncellemeyi yaptım. Güncellemenin ne olduğunu da göstereyim. Güvenlik patch'i. Bir şey değil yani. Ee, güncellemeyi yaptım. Yaptığım halde açılmayınca bir eski sürüme düşmek istedim. Güncellemeyi iptal ettim. M I U on dörtte oyun açılmıyor. M I U on üç olsaydı oyun açılırdı. Şimdi ben oyuna giremiyorum. Ee, bunu da size göstermek istedim. Oyun sürekli crash veriyor. Daha önce de ben bu siyah ekranı çekmiştim. M I U on üçte gene aynı şey olmuştu. Ee, telefon almıştım. O daha pahalıydı. Mi on bir T'ydi o. Yani sekiz gigabayt RAM var telefonda. sekiz artı dört gigabayt RAM var hatta. iki yüz elli altı gigabayt depolama falan filan var. Hani en üst versiyon ama onda bile açılmıyor. Ee, P U B G'de, M U B G'de ben, e, altmış F P S ultra ayarlarda oynuyorum. Hiç kasmadan donmadan video çekiyorum. YouTube'a video atıyorum. Ama Ark'ı açmıyor bile. on F P S bile değil yani. Bu da neden arkadaşlar? Adamlar optimizasyon yapmıyorlar. Yani bir oyun yapıyorlar, optimizasyon yok. Böyle bir şey. Size nasıl bunu anlatabilirim? Yani şöyle bir örnek verebiliriz size. Optimizasyon ne? Bilmeyen arkadaşlar olur. Çünkü bayağı küfür yedim şimdi en son. Şimdi mesela G T A beşi biliyorsunuzdur. Zorlu bir oyundur. G T A beş ultra ayarlarda yüz altmış F P S alabilen bir bilgisayar. G T A San Andreas'te kasıyor mesela. Anladınız mı? İşte optimizasyon bu. Ee, o da niye? Mesela oyun eski olduğu için. Ama o konulara girmeyelim. Şimdi ben zaten günde bir video atacaktım. Lakin Ark açılmadığı için atamıyorum. Bu videoyu da normalde atmayacaktım. Güncelleme gelene kadar bekleyecektim. Lakin ne zaman gelir bilmiyorum. Geleceği de meçhul. Onu da söyleyeyim. Artık küfür yemeye başladım. Yorumlarda bakıyorum. İşte en son bir günde bir video atacağım dedin. Neredesin? Oç yazmış çocuk. Şimdi o da haklı. Ona da bir şey diyemiyorum. Hani sözümde durmamış oluyorum ben. Neyse. Aklınıza şey gelebilir. Tabletten oyna. Daha önce hep tabletten oynuyordum biliyorsunuz. Samsung'un bir tableti vardı. Şimdi arkadaşlar tablette şöyle bir sorun var. Niye anlatıyorum? Bilen birisi varsa bana yardımcı olsun da ben çekeyim o videoyu yani. Şu ekran kayıt programı. Bakın bir sürü program denedim. Easy Screen Recorder denedim. Oyun kaydedicisini denedim. A D V Screen Recorder denedim. A Z Screen Recorder denedim. Şu anda da X Recorder'ı kullanıyorum. Bu InShot'ın yaptığı bir program. Gayet kalitelidir bu arada. Öneririm yani. Ee, bütün kayıt programlarında şöyle bir sorun oluyor. Arka açıyorum. Cihaz ısınmaya başlıyor biraz. Tamam mı? Ondan sonra şu kayıt programı duruyor.
Ve hep iki dakika video çekebiliyorum. iki dakika on saniye, iki dakika on beş saniye. Ben artık hani okey dedim. Videoları iki dakika iki dakika çekeyim. Ben montajda onları birleştiririm. Bak bunu göze aldım, tamam mı? Ama e, program kendi kendine durduğu için galiba crash veriyor. Ve o çekilen videoları ben izleyemiyorum. Hep bir onarım hatası oluyor. İşte video ayrıştırılamadı. İşte video onarımı için tıklayın falan filan oluyor. Hiçbir şekilde videoları açamıyorum. Öyle bir sorun oluyor. Ben artık ne yapacağımı şaşırdım. Eğer böyle giderse çok ciddi söylüyorum. Ben e, baş- başka bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Yani yapacak başka hiçbir şey yok. Çünkü ben gidiyorum yeni telefon alıyorum. Neymiş? M I U güncellemesi var diye oyuna giremiyorum. Abi ya, ya şimdi Xiaomi bunu durdurmaz. Xiaomi kocaman bir marka. E bari siz yapın yani. Bir oyun yapıyorsunuz. Geliştirin abi oyununuzu. Biz bunlarla uğraşmak zorunda mıyız? iPhone'larda da aynı keza. Crash veriyor mesela oyun. Ya şunları düzeltin artık ya. Yıl olmuş iki bin yirmi üç ya. iki bin yirmi üç de bitiyor hatta ya. Yeter abi ya. Ben daha da bir şey demek istemiyorum. Bu videoyu da bilgilendirme amaçlı atıyorum. Hani sonra tekrardan yorumlarda daha fazla küfür yemek istemiyorum. Yeter artık, sıkıldım gerçekten. Ee, bunu da göstermiş olayım. Tekrardan da isterseniz bir arka gireyim. Gördüğünüz gibi hani hiçbir şekilde Ark Mobile açılmıyor. Şuradan Game Turbo'yu açıyorum. Ön belleği temizliyorum. Hiçbir şekilde oyun açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Düzeltmeleri çok zor değil. Geçen sefer M I U on üçte de aynı şey oldu. Düzelttiler. Umarım bu sürümde de düzeltirler. Düzelttikleri zaman Ark Mobile çekeceğim. Beklemede kalabilirsiniz. Onun dışında da hayatta kalma oyunlarını atmayı düşünüyorum şu anda kanala. Kanalım boş durmasın diye. Raft oynayabilirim. Raft'ı da çok sevmedim. Eğer öneriniz varsa bekliyorum arkadaşlar. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi benlik bir durum değil. Ben yani video çekmeyi istiyorum ama oyun crash veriyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Tekrardan gidip de bir iPhone da alabilirim ama işte o da uğraş uğraş dur. Ben şimdi gideyim nereden iPhone alayım? Bir de ben iPhone alırsam ucuzunu almam yani. Hani iPhone on bir almam mesela. Çünkü iPhone on birin güncellemesi şunu bunu bitti. yirmi milyar o telefona veremem. Çok saçma olur. O yüzden dediğim gibi tek çare adamların güncelleme getirmesi. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benlik bir durum yok.